Bakın arkadaşlar, herkese söylüyorum, sesim kime giderse Allah için söylüyorum ya, Allah tesirini halk etsin. Ya birinci önceliğimiz bizim Kur'an ve hadise ittiba etmek ve Allah'ın ipine sarılmamızdır. Şu Âl-i İmrân suresinin temel esası budur. İhlas ile ihlasa riayet etmek ki ihlas nedir? Sırrı ihlas tesanüttür. Müminlerin tesanüdü ittifakıdır. Birlik ve beraberliğidir. Birlik beraberliği gayeyi maksat olan kimse istikametten ayrılmaz. Her kim ki fırkalara razı olursa işte o sapıtır gider. Bak şunu anlarsanız çok ayet ve hadis-i nebeviyeyi bak anlarsınız, onların sözleridir. وَلَا تَتَفَرَّقُوا, Fırka fırka olmayın. Fırkalaşmaktan hazer eden, müminlerin icma ve tesanüdünü elinden geldiğince arayan hakkı bulur, istikameti kazanır. Allahu Teala hakkı arayanlar için hakkı şeyin içine koymuş. Müminlerin cemaatine koymuş. Yedullahi maal cemaati. Gayesi cemaat olan, cemaat şimdiki cemaat değil ha, lafızlar terse girdi. Şimdi cemaat dedim mi fırkalara cemaat deniyor. Kur'an hadiste cemaat müminlerin cemaatidir. Müminleri kapsayan her şey, bütün müminleri sevip muhabbet etmek, bir olmak gayesi olan haktan ayrılmaz. Mesela meşveret ediyoruz değil mi? Şeriatın emridir meşveret. Meşveretteki maksat ne? Bak fikirler çarpışıyor biriyle. Maksat ne meşverette? Birleşmek değil mi? Peki neden Kur'an meşvereti emretti? Fikirler birbiriyle çatışınca maksat meşverette ana maksat ne olacak herkeste? Dövüşmek mi? Yoksa bir yerde anlaşacağı bir nokta bulmak mı? Değil mi ittifak? Maksat ittifakı aramak olacaktır. Maksat ittifakı aramak olunca muhtelif reyler ancak hakta ittifak edebilir. Hevada ittifak olmaz. Hevada ihtilaf vardır. Allahu Teala bununla hevanın önünü kesiyor. Ve cüz'i, şahsi istidatları, dar kalıplarından kurtulmak. Şimdi bir adamın fikri dardır, cüz'idir. Ona nispeten o doğru olabilir o reyi. Kendine nispeten çünkü basittir, cüz'i bir şeydir. Fakat ümmeti davet edemez ona. Ama bu adam onu hak görüyor. Kendi açısından hak. Bir sinek için değil mi? Bir kapsu koca denizdir. Ama burada ona ne diyor? Mümkün olduğunca icmaa veya cumhurun kabulüne ulaşman lazım diyor. Ona çalışacaksın. Müçtehid de içtihadında sevad-ı azamı bulmaya çalışır. Bu gayesi olursa o zaman işte haktan ayrılmaz. O cumhur ulema ve icma ümmetle şey olduğunda, hareket edildiğinde o cüzi istidat bu sefer halkın önüne geçemez. Yani halkı kendi fikrine çağırıp da bir dar caddeye sokup onu sapıttıramaz. İcma üzerine olacak. Tamam. O sürüdeki koyunlar var ya, hele korku anında nasıl böyle birbirlerine kenetleniyorlar.
İşte öyle olmamız lazımdır. Biz korkağız burada. Beraberden, birlikten ayrıldığımızda kurdun kapacağından korkarız. Biz cemaate sığınıyoruz. Yedullahi ma'al cemaati. Derdimiz o. İyi düşünün. Şu anda bütün meslek meşrepler gayeleri eğer ümmetin mecmuu olsaydı veya kim mecmuuysa o istikametten ayrılmıyor. O da doğrudan Kur'an ve hadisi gösterir. Çünkü ümmet ancak Kur'an'da birleşir. Başka bir şeyde birleşmez. Eğer dersen ki Risale-i Nur sadece şahsı, zatı hasebiyle veyahut da işte Kadirilik, Nakşilik, Süleymancılık hangi cemaat diyorsan, adını söyleyip o ada çağırıyorsan ümmet ona gelmez. Bu bozgunculuktur. Ümmeti de bölmektir. Dava Kur'an'a olur. O zaman Risale-i Nur'u da ayna gibi yap. De ki bak Risale-i Nur Kur'an'ı anlatıyor. Kur'an'ı dinle gel burada. Ayna gibi tut. O şeyh Kur'an'ı anlatıyor. Onu ayna tut. O zaman bütün ümmet de o zaman kabul eder. Sen de ümmetle birleşirsin. Diğerinden Kur'an'ı dinleyeni de kendinden gayrı göremezsin. Kendinden gayrı görmezsin yani. O da aynıdır. Aynı şeyiz. Birbirimizden farkı yok. Bilmiyorum diyebiliyor muyum, diyemiyor muyum? Kitap, Allah'ın kitabı, sünnet, icma ümmet. İhlasın esası budur. Cumhur ulemanın kabul etmediği bir yola davet bidattır. Cumhur ulema kabul edecek. Herkes sorsun bakalım peki şu anki bu gruplarımız ümmetin cumhuru, ümmet ha cumhur ümmet yani ulema dedi bütün ümmetin alimleri. Kim buna fetva veriyor? Kim bunu kabul etmiş? Sen nasıl böyle bir mesleğe davet edebilirsin? Ya kızıyorum geçenlerde öyle bir tanesi öyle demiş. Ya böyle diyor Risale-i Nur dersi yanında tefsir okuyor, hadis okuyor, fıkıh okuyor. Böyle bir usul mü var diyor. Ya usul budur zaten. Bizim işimiz hakaik-i imaniyeyi ders vermek. Hakaik-i imaniye, Kur'an ve hadisten başka hangi hakaik-i imaniye var ya? Hakaik-i imaniye ne? İman hakikatleri dediğin Kur'an ve hadis değil mi? Senin bu şekilde yaptığın bir davet hangi cumhur ulema bunu kabul etti? Üstad demiyor mu? Cumhur ulema kabul etmezse o davet bidattır, reddedilir. Sen nereye davet ediyorsun bunu? Şimdi herkes çıkmış. Ben diyor Kur'an'da böyle alıyorum, doğrusu budur. Efendim Hanefi, Şafii, Maliki, Selefi Salih kim ne demiş umrunda değil. Hepsi ben ha böyle dedim diyor. İddia diyor. Sen bir kere bunu sen daveti yapamazsın. Şeriat o lafı senin ağzına tıkar. Sen hangi yetkiyle ümmetin önüne geçip de bana diye çağırabiliyorsun ya? Sen hangi yetkiyle konuşabiliyorsun? Muazzam ümmete yol verecek, o caddeyi gösterecek yine icma ümmettir, la ekal cumhur ulemadır. Öyle kafasından herkes kalkıp bir şey konuşamaz. Ümmet davet edilmez. Kendine hususi ne yapıyorsan yap. Meşrutiyet ilan edildi diye, hürriyet fikir var diye herkes konuşup böyle gevezelik yapmaya da başladılar. Dinde de fetva kirliliği vardı. Herkes kafasından bir şey konuşuyordu. İşte öyle de öyle herkes konuşamaz yani. Bu nasıl bir iştir?